Arkadaşlar günaydın. Ee, bir sonraki videomuzun konusu e, karbüratör, yani karbüratörü bakıma getirdik. El ayağı düzgün değildi pek. İşte manuel jikle, otomatik jikle falan yoktu. Ben manuel jikleyi bağladım ama gene tabi orijinal gibi olması daha iyi oluyor. Otomatiğe çevirmek için de manifoldda e, şöyle bir müşürleri var bunların. Onları buldum. Bunlar da orijinal İtalyan. Kolay kolay bulmasa da buldum. Şimdi nereye geldim? Karbüratör teknisyeni Beycan. Beycan Usta'ya geldim. Aradım kendisini. Randevu aldım sabahtan. Ee, geldim buraya. Saat yedi buçuk şu anda. sekizde açıyor herhalde. Veya dokuzda bilmiyorum. Ben erkenden geldim. İki tane karbüratörüm var. Birinden birine adam edeceğiz. Bu arabaya takacağız. Bendekini göstereyim. Bendeki böyle. Yani ben bu teli buna takarak şu şu manuel sistem de yoktu. Yani manuel jikle de yoktu. Yaptım. Böyle bir tel bağladım geri çekmesi için. Yani geri çekmiyordu. Ee, başka neler olacak arabada? Bunu kırmızıya boyamışlar. Ben bunu e, gene griye boyayacağım. Yani kapağın renginde olduğu gibi. O şekilde bir ayar yapacağız. Şimdi dijital gösterge yaptım. Dijital göstergenin müşürü de burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta eksiltme var mı diye bakıyorum. Oo, biraz su gelmiş köşesinden. Evet. Olmadı o hortumu değiştirip zaten yeni de şey yapacağım. Bu Westeros falan değişecek. Yani buraya bir düzenleme gelecek. Bugün bu kapağa bakmaya gideceğim. Yani tersini piç motorununkini alacağım. Diğer karbüratöre bakalım. Burası da bu. Diğeri de bu arkadaşlar. Bu biraz daha en azından gaz kele yani şeyi var. Jikle kelebeği falan. Öbüründe yoktu. En azından bu biraz daha böyle kolay gelip gidiyor. Öbürü çok sertti bendeki. Ama ne yazık ki kelebeği de gördüğünüz gibi devreye oynamıyor yani. Bağlantısı yokmuş. Şimdi yay çıkmış.
Şurada otomatik ayarlıyor herhalde. Neyse. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar burada benim hani dijital göstergenin müşürü vardı ya. Aynı onun gibi otomatik jikleyi de müşür yapıyoruz. Yani ara aparat. Çünkü bu piç motorun manifoldun müşürü burada kalıyor. Headers'e geliyor. Bozmasın diye. Becan Usta ona sağ olsun bir ayrı bir aparat yaptı. Yani şeyini oradan alacak. Nedir o? Almasını vermesini oradan yapacak.
Senin çift teli bozuk abi büyük bir ihtimal.
Yani olabilir, evet.
Çünkü içeriden iteklediği zaman geriye kaçıyor.
O bezin şamandırası mı abi oluyor? Yoksa o söktüğün.
Hangisi? Kapış da yapalım.
Ha, kapış da yapalım. Ha.
Şu yardımcı hız da yapalım.
Hı hı.
Motor sertleşmiş de. Burada atabilecek.
O sensör ne işe yarıyor bunda?
Bu rolantide çalışırken arabaları istop ediyoruz ya motor sıcakken.
Hı hı.
Motordaki ters dönmeyi engelliyor bu.
Hı.
Ama sanki güzel çevirmişler. Kablosu yok. Bu da ya olmasa da bir sıkıntı olmaz.
Aynen.
Çünkü üstten eksantrikli devirli motorlar da olur genelde.
Hı hı.
Ya şimdi bunların fiyatları da bayağı arttı. Karbüratörlerin fiyatları.
Evet.
Ben geçen bir çıkmacılara gittim abi. Yani bin iki yüz, bin yedi yüz.
Bir buçuk.
Bundan bir ay önce gittiğimizde bunu arkadaşa almıştık normalde biz. Ona dört yüze aldık bu karbüratörü.
Hmm. Şimdi arttı.
Şimdi fiyatlar çıkmış.
Et bile üç yüz küsür lira olmuş.
Ha, aynen. Adam şey diyor, abi diyor artık diyor, millet diyor, hep eski nesil araçlara geçti diyor.
Hmm.
Hep millet parça arıyor diyor.
Hmm.
Kimi karbüratör arıyor diyor. Kimi bilmem ne arıyor diyor.
Şu çok orijinalmiş. Bu orijinal.
Hı hı.
Bunun üstü, ben üstü bilmiyorum. Evet. Şu biraz Çin'e benziyor abi de.
Neresi? Üst, üstü mü?
Çin malına benziyor. Hmm. Bak burada işaret var mı? Var. Bu orijinal ya.
Orijinal mi?
Bu da orijinal, bu da orijinal.
Ha.
Otomatik yapacağız ya. Şu, şu karbüratörü kullan, şu karbüratörün bazı yerlerini kullanmamız lazım.
Hı hı.
Üstünü, şurasını kullanabiliriz.
Hı hı.
Bir saniye bir şey var. Yani saklama yerleri. Aynen.
Mesela bunda şey yok. O kelebek yok. Bunda kelebek var mesela.
Tamam, bu cikle kelebeği.
Hı hı.
Bunu kullanırsak cikle kelebeğiyle bunu aktarmış oluruz. Şu, şu gövdeye yani.
Tamam.
Bir de biraz hızlı mı açılsın diyor ikinci boğaz.
Aynen, ikinci kelebek biraz daha erkene girmesi için.
Tam orada bir işlem yaparız. Motorun iyiyse olur. Yani.
Motor iyi. Motor yeni topladık zaten. Altta segmanı falan komple değişti.
Bunlar dişliyle takıyordum ya. İkinci boğaz.
He.
Aynı şey Ford Granada gibi.
Şeyle zincirli mi oluyordu? Dişli mi?
Dişli dişli.
He.
Bak şöyle dişliler var. Şunlardan.
He, evet evet. Bak şeyde görmüştüm onlardan. Neydi, hangi arabadan? Ford Granada karbüratörü.
Ford Granada var.
Granada değil mi? Evet. He.
Bunlardan yaparsak bunlar sistem olarak beraber çalışırlar. Şöyle çalışırlar.
Aynen. Birbirlerini.
Yani şuraya uydurmamız lazım. Şu araya. Şu araya.
Evet.
Yapılabilir mi? Yapılır ama değer mi? Motor neyse değer.
Motor iyi. Motorda sıkıntı yok.
Yoksa şuradaki ayaktan biraz bükersin, daha erken çalışır.
Şu basıyor oraya sadece.
Yani orası tetikliyor zaten onu.
Hı, şöyle. Şimdi az önce aldığımızı düşünsek bu sefer de tam gaz mı yapmaz? Şöyle düşünsek yapıyor. Biraz erken açıyor yani.
Yani ikinci kere ben şeyde e, nerede? Bir arkadaş göstermişti, yaptırmış o. Bursa'da yaptırmış.
Hı hı. Hı hı.
Zincirli yapmışlar onu. Yani böyle dişli var ama aradan zincirli yapmışlar. Şu küçük bisiklet zinciri var ya, onun gibi. O direkt şey açıyor. Yani ikisini biri açıyor hepsini.
Tabii.
<clears throat> Ben dedim hani direkt değil de en azından biraz daha böyle hani aynen erken açsın.
Biraz geç açsın, erken açsın. Ya şu mesafeyi az uzattık mı şuraya doğru. Araya bir parça falan kaynattırıp şu erken açmayı yapabilirsin abi.
Hı hı. Ha, o da olur.
Mesela ne olur böyle? Şöyle somun koysak mesela şuraya. Ne kadar, ne kadar erken açar?
Ha, aynen.
Şu kadar işte. Bu somunun kalınlığına kadar bir iki milim erken açar yani.
Hı hı.
Şu kadar erken açıyor. Böyle bir şey daha basit.
Yani.
Dişli biraz uğraştırır da.
Ona nasıl bir kaynak gerekiyor? Şey mi? Gazaltı mı? Ya oksijen mi?
Yok, oralarda vida yerleri var. Oralardan yaparsın abi, vidalarsın onu.
Hı.
Tabii sıkıntı biraz. Şimdi şuraya vidalayacağım şöyle. Öbürünün karşısına olabilir.
Hı hı.
Şöyle çalışması lazım. Yapılır abi. Bence macera olur ya. En güzeli, en basit, en sağlıklısı. Şu kadar erken açacak işte. Şu boşluk var ya.
Ha, aynen. Boşluğu oradan alacak.
Hı hı. Oraya bir tane metrik altı somun koyduk mu olur. Bunun üstte kırık var. Senin burada sağlam. Bunda cikle kelebeği var.
Bundaki manuel cikliği geri çeken ne abi? Tel mi itiyor sadece yoksa ha bunda çeken bir şey yok hani herhangi yay may bu şey yok.
Sen itekliyorsun. Yok. Çok şey, şey olduğu için, hassas olduğu için çabuk gider gelir yani şöyle.
Hı hı. Bununki sertti mesela. Biraz.
Aslında bu da şey de, bu da aynı ya. Bu daha iyi ondan.
Hı.
Sen telde bir sıkıntı var.
Bunda şey yoktu. Şu tertibat yoktu hiç.
Hı hı.
Manuel cikle falan hiçbir şey yoktu. Onu ben sonra buldum taktım.
Şurasını sen buldun mu? Tamam. Tamam. Buna İncikle bunu aktaracağız abi. Ya da bu üstü buna takacağız. Nasıl istersen.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar manifoldu boyayacağım. Kırmızı yapmışlar. Ben de griye boyayacağım tekrar. Şimdi böyle bir havuza aldım. Şöyle ayarlayayım. Hı.
Evet, böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Yani altta kaldı ama o kadar da olacak artık. Bu işlemi tamam. Evet, start verdik arkadaşlar.
Vurmadan bırakma.
elliyi geçiyor şu anda.
Hani
He.
düşürmüş bu.
altmış sekize şu anda.
Maksimum elli sekiz. Bıraktı. elli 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 o civarda bırakır abi.
Orası komple öyle zaten. Şeyde girdi. Gürcistan'da. Gürcistan'ın baktılar. Yahudiler çöküşler. Yabancıya gelmiş. Ya bunlar da uçak gelse hepsi çocuklar kalkmış. Bunlar hepsi yani vallahi Türkiye şöyle doğanı vallahi Türkiye'de
Şey,
<laughs>